Selamun aleyküm sevgili takipçiler. Evet arkadaşlar, bugün hemen içinde bunun ne var? Soğan var. Küp küp doğradım. Bir tane acı biber, bir tane çarliston biber var. Bir tane patates var. Bir kaşık salça var. Şimdi biraz kavrulsun arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Neler yapıyorsunuz canlar? Şöyle de patlıcan var. Patlıcanımı küp küp doğradım. <laughs> Buraya biri geldi habersizden kameranın önüne götürdü bunu. Islak kek var. <laughs> Aşağıda Bahar ıslak kek yapmış kızım. Eşim de getirmiş hemen habersiz, haberim yoktu vallahi getirdiğinden. Kameranın önüne koydu. <laughs> O boş tepsi. <laughs> Onu koyma. Şimdi sen benim videomu çöp etme. <laughs>
Hayır. Güzel bak, kek güzel olmuş.
Kek ama boş tepsiyi niye gösteriyorsun?
İşte.
Espri yapıyorsun ama oradakiler, buradaki arkadaşlar espriyi anlamazlar.
Bitirecek ya. Ya, kek yeme gelen olursa bitmiş derler o yüzden.
Ha, öyle mi? <laughs> Buyurun arkadaşlar, gelin vallahi buyurun.
Aa bitmiş, ne yapalım derler.
Espri yapıyor. Espri yaptı Kazım. Kazım'ı ne yapmak lazım? <laughs> Ben de yaptım bir espri. Şöyle patlıcanlarımı atayım. Evet. Suyun içindeydi. Suyun içinden sıkıp sıkıp alıyorum tek elimle. Bunu sıkıp koyacaktım. Bir köşeye öyle koyacaktım. Ay bizim adam şey yaptı, eşim yani. Turp sıktı işin içine. <laughs> Öyle mi derler? <laughs> Suyu alalım şuraya. Şöyle. Evet. Şöyle de tuz atalım. 2,5 çay kaşığı tuz. Pul biber.
Evet arkadaşlar, böyle kavurma var. Pişmiş et. Şimdi patlıcanların içine ondan da koyacağım. Şöyle, dün akşam bulgur pilavı yapmıştım. Onu da ısıtayım. Donmuş ya. Bunlar çıkmıyor. Donmuşlar. Dolapta. Evet. Şöyle et de koydum içine. Böyle etimi aldığım zaman böyle kavurdum. Bunun içine bastırdım arkadaşlar. Bunun içinden kullanıyorum. Az bir şey kaldı zaten. Şöyle bir sabah kahvaltıda 2 yumurta kırıp yesek üstüne öyle de güzel oluyor. Deneyin. Ya da başka bir yemeğe koysam güzel olur. Şimdi bakın. Patlıcan yemeği. Kızartmadan altını soğanları kavurdum. Bir tane patates vardı, ince ince doğradım onları da. 2 tane biber, biri çarleston, biri acı biber. 4 tane de patlıcan var arkadaşlar. Az da et attım. Bir de bulgur pilavı var yanında. Bir de salata, yoğurt yeter. Allah bereket versin. Evet. Bulgurumun üstüne başka bir kapak kapatayım. Bunu koymuştum normalde. Şimdi bir ona bir ona aldım ama tane tane de bulgur pilavı. Oh mis. Şimdi de çayımı koyacağım ocağa. Burada da böyle ıslak kekimiz var. Brownie yani. Bunun normalde brownie'ler oluyor ya, içinde de böyle cevizler var. Harika arkadaşlar, çok güzel. Bakın. Şöyle bıçağı nasıl sarılmış bakın. Bilerek şöyle kırdım. Evet.
Evet arkadaşlar. Yemeğimiz pişti. Biraz daha pişsin. Evet arkadaşlar. Yemeğimiz pişti. Şöyle sunumuna geçelim.
3 dakika mı oldu?
Hop. Yenir mi arkadaşlar?
İyi.
Yenmez bu ya. Evet canlar. Bu ne? Patlıcan türlü. İçine et atabilirsiniz. Ama ben bunu kızartmadan yaptım. Sulusu böyle. Türlü. Patlıcan yemeği. Bir nevi pazardan alıyorsunuz. 3 tane patlıcanı, 4 tane patlıcanı doğruyorsunuz küp küp. İçine biberini, domatesini birer tane doğruyorsunuz. Bir tane de soğanını doğruyorsunuz. Ben domates koymadım. Ondan sonra varsa kuşbaşı, benim etim vardı. Hem de kavrulmuştu. İçine birazcık attım. Çok atmadım, böyle az bir şey. Şöyle şu şekil arkadaşlar. Şu kapağı alır mısın şuradan? Kapağı çek. Tencerenin kapağını. Evet canlar. Yanı başımızda da şıkır şıkır işler yapılırsa böyle olur. Evet arkadaşlar, takipte kalın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın canlar. Hoşça kalın.